Evet dostlar, uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Üretime tam gaz devam ediyoruz. Görüldüğü gibi yeni kuşlarımız geldi. Hepsi konuşuyor. Bütün takımlar eş tuttu. İki takım yumurtalı. Bu takım yeniden çiftleşti. Tekrar yavru yapacak. Bu takım yeni eşleme, eş tuttular. Bu takım şu anda yeni eşleme. Görüldüğü gibi. Evet. Şöyle muhabbet çiftimiz var dostlar. Dişinin kuyruğunu ben kendim çektim. Tekrar çıkıyor görüldüğü gibi. Daha düzgün çıksın diye. Büyük boy papağan kafesiyle beraber bu takımı isteyene verebilirim. İstanbul Bahçelievler Kocasinan'dayım. Bu takımı dostlar 6-7 tane yavru bakmaktadır. Güzel Çekoslovak takım. Erkek şu şekilde. Görüldüğü gibi. Kalem gibi. Büyük boy kafesiyle beraber. Dostlarım, beni takip eden, beni uzun zamandır izleyen değerli takipçilerime özel bu takımı 2000 liraya kafesiyle birlikte hayırlı uğurlu olsun derim. Kafesi çok büyük, ufak tefek bir kafes değil. Yani şöyle göstereyim. Normalde böyle kafeslerde bakılıyor biliyorsunuz. Bu kafes bunun neredeyse 4-5 katı diyebilirim. Büyük papağan kafesiyle birlikte takım muhabbet kuşu, yuvalık, yemlik, suluk, komple ne görüyorsanız hepsi. Evet. Bir de şu şekilde albino bir dişimiz var. Lazım olursa onu da verebilirim. Evet dostlar, kuşlarımız bu şekilde. İstanbul Bahçelievler Kocasinan'dayım. 81 ile gönderim olur.
Hepsi eş. Takım olarak şu iki takımı satabilirim. İkisi de konuşuyor erkekleri. Geri kalan satılık değil. Bir de bunu satabilirim. Büyük kafesiyle beraber. Bir de bu dişi kuşumuzu satabilirim. Evet. İstanbul Bahçelievler Kocasinan'dayım. Kuşlar sağlıklı, güzel. Bütün erkeklerim konuşuyor. Evet. Sağlıkla kalın dostlarım. Abone olup like atmayı unutmayın. Tekrar videolar gelecek.